Gelişen teknolojiyle otomobil kullanıcılarının tercihleri de değişmeye başladı. Bu yılın ilk altı ayında elektrikli otomobil satışları arttı. Detayları C N N Türk muhabiri Samet Güner ve kameraman Yasin Kamaloğlu'nun haberinde izleyeceğiz.
Tüm dünyada üretim bir defa hibrit ve elektrikli otomobiller eksenine kaymış durumda.
Bu durum Türkiye'deki satışlara da yansıdı.
iki bin yirmi iki yılının ilk altı ayında geçen yılın aynı dönemine göre elektrikli araç satışları yüzde yüz elli dört artarak iki bin iki yüz altmış üç oldu.
Elektrikli şampiyon oldu diyebiliriz. En çok e, artan ve onu hibrit yüzde on altı ile takip etmiş oldu.
Yaşanan bu değişim fosil yakıtlı araçların satışlarını düşürdü.
Türkiye'de de özellikle benzinli, e, otogaz ve dizel yakıt tiplerinde e, ciddi düşüşler meydana geldi. Yaklaşık yüzde on ile yüzde otuz arası.
Geçen yıla oranla en çok artışı elektrikli araçlar gösterdi fakat
Elektrikli araçların satışları yeterli mi ya da hala düşük mü?
Şu an tabii ki e, dünyaya göre biz e, iki bin on altıda sıfır nokta sıfır birden elektrikli otomobillerin pazar payı bizde başladı. Şu an sıfır nokta seksenlere, seksen birlere kadar geldi. Yani yüzde bire e, pazar payı anlamında yaklaşıyor. Bu tabii halen çok düşük bir rakam.
gelecekte elektrikli araç kullanımının artmasıyla Türkiye'nin de piyasada söz sahibi olması bekleniyor.
Elektrikli dünyasına artık Türkiye'de özellikle TOGG'la beraber e, iki bin yirmi üçte ciddi bir giriş yapmış olacak. Altyapı ve özellikle e, bu anlamda hızlı şarj istasyonlarının kurulmasıyla beraber de bu anlamda devrim niteliğinde bir dönüşüm, hızlı bir dönüşüm gerçekleşebilir.
Elektrikli otomobile geçiş sürecinde farklı seçenek sunan araç modelleri de var.
Elektrikli otomobillerin tercih edilmesiyle birlikte bazı markalar hem elektrikli hem de benzinli araçlar sunabiliyor. Örneğin içinde olduğumuz bu otomobil hem benzinli motorla kullanılabiliyor hem sadece elektrik motoruyla kullanılabiliyor. İstenirse de hibrit seçeneğiyle kullanılabiliyor.